Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gün ve yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün günlerden resim çizmek arkadaşlar. Boş tuvallerim var benim, biliyorsunuz. Aa, düşecek. Bunu da ben kendim çizmiştim ve birkaç tane daha resim çizmiştim. Resim çizmeyi aslında çok seviyorum. Bugünkü çizeceğim tabloyu da erkek arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Onun için erkek arkadaşım için bir hacker tablosu çizeceğim sizinle birlikte. Arkadaşlar, erkek arkadaşıma bir arkadaşı böyle bir tablo hediye etmiş. Ama bu bir çizim değil, dijital bir resim. Ben de bundan daha iyisini çizebileceğimi düşünüyorum. Bunu örnek alayım diye bana bu tabloyu getirmiş. Ama bunun aynısını çizmeyeceğim arkadaşlar. Daha güzelini çizmeye çalışacağım. Bunlar da benim boyalarım. Eğer boyalarımı merak ediyorsanız markasını göstereyim. Art Deco diye bir markanın akrilik boyalarını kullanıyorum. Bu süngerler neden var diyeceksiniz. Arkadaşlar, ben süngeri e, temizlik yaparken böyle sürttürerek kullanmaktan nefret ediyorum. Ellerim gıcıklanıyor ve hani ıslak bir süngere dokunmak benim için çok çok kötü bir his. O yüzden bunları ben resim yapmak için falan kullanıyorum. Açtığım bir tane kumbaram vardı. Onun içine de fırçalarımı soktum. Burada da rengarenk boyalarım var. Şimdi resim yapmaya başlıyoruz. Bu da benim tuvalim arkadaşlar. Resmimi, tablomu buraya koyuyorum ve burada çizimimi yapıyorum. Bu mesela daha önceki e, perdelerime uysun diye çizdiğim bir resim. İnternetten bulduğum bir resimdi bu. E, sonrasında ben de kendi istediğim renklerde bu şekilde bir tablo oluşturdum. Bence en güzel resmim bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu mu yoksa diğeri mi? Arkadaşlar, ben bir tabloyu resim çizeceğim zaman öncelikle bir taslak hazırlıyorum. Mesela şapkalı bir kişi çizeceksek kafası işte ortalama buraya gelecek. Şurası boynu olur. İşte şurası omzu olur. Şurada bir dizüstü bilgisayarı olur diye kaba taslak bir planlama hazırlıyorum ki boyarken daha kolay olsun benim için. İşte şurası kafasının iç kısmı olacak vesaire diye böyle bir taslak hazırlıyorum. Mesela arka taraflarına da sayılar yazacağım. Siyah ekranda üzerine yeşil renklerle işte sıfır bir sıfır bir sıfır bir falan yazacağım arkadaşlar. Bu şekilde taslak hazırlıyorum. Küçükken mesela televizyonlarda veriliyordu ressam Bob. Böyle kıvırcık saçlı bir adamdı. İşte buralara ağaç falan çiziyor. Ben onu hep izliyordum ve onu çok özeniyordum. İlkokulda da bana zaten ressam diyorlardı. Benim lakabım ressamdı arkadaşlar. Sizin böyle lakaplarınız var mıydı? Şimdi yorumlara yazın. Ben de bu arada taslağımı tam olarak bir hazırlayayım. Resme geçmeden önce videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi ben de taslağımı hazırlamaya başlıyorum.
Hazır arka planda erkek arkadaşıma bir resim çiziyorken birazcık da erkek arkadaşımın dedikodusunu yapmak istiyorum. Aslında tam olarak dedikodu değil ama mesela bana diyorlar ki arkadaşlarım, çevrem vesaire, hatta Ö B F C sizler de diyorsunuz. İşte Özgür abla emin misin? Ee, sevgilin hacker, ya ayrılsanız bir gün senin hesabını hacklerse ne yapacaksın falan diyorsunuz.
Taslağın maske kısmı çok hoşuma gitmedi. Çok düzgün olmadı ama sonrasında onu boyayla birlikte istediğim gibi şekillendireceğim.
Şimdi paletime siyah boya aldım. Çünkü bol bol bu tabloda siyah rengi kullanacağız yani. Gördüğünüz gibi bakın süngerle ne kadar kolay yayılıyor.
Bence bir insanla ilişkiye başlıyorsanız ondan gizliniz saklınız olmaması gerekiyor. Yani tabii ki de insanın bir özeli var ama ben bütün hayatımı sekiz saat boyunca erkek arkadaşıma anlattığım için o benim hakkımda her şeyi zaten biliyordu. Sosyal medya hesaplarımdaki şifrelerimi vesaire, telefonumu, her şeyimi ona açık bir şekilde bıraktığım için hani bu tarz bir işte hesabım ya çalınırsa diye bir korkum olmuyor. Ki olsa bile sevgilim böyle bir insan değil.
Şimdi ben bu taslakta bu tarafa bir sürü bir sıfır bir sıfır bir sıfır yazdım. Onları boşuna yazdım. Çünkü burası arka plan olacak arkadaşlar. Güzel duruyor mu diye bakmıştım.
Bu bir ve sıfırların ne anlama geldiğini ve bilgisayarla ne alakası olduğunu hiç düşündünüz mü bilmiyorum. Ama bir var demek, sıfırsa yok demek. Ve bilgisayarın anladığı tek şey bu bir ve sıfırlar. Bu bir ve sıfırlar yan yana geldiğinde bir sürü olduğu zaman bir anlam ifade ediyorlar ve kodlamada kullanılıyor. Sen nereden biliyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar ben lisede bilgisayar okumuştum, oradan biliyorum. Birazcık hackerlardan bahsedelim. Daha doğrusu erkek arkadaşımdan bahsedeceğim gözlemlediğim kadarıyla. Arkadaşlar hackerların işi, gücü, bütün hayatı bilgisayardan ibaret mi acaba diye düşünmüşsünüzdür. Bence öyle. Benim erkek arkadaşım sürekli bilgisayar başındadır ve bilgisayardan uzak kaldığı zamanlarda kendini kötü hissediyor. Bir an önce eve dönmek istiyor ve bilgisayar başına geçmek istiyor. Erkek arkadaşımdan başka tanıdığım hackerlar var. Onlar da aynı şekilde ve şunu da fark ettim ki sosyal ortamlarda bulunmaktan rahatsızlık duyuyor. Kalabalık ortamları sevmiyor. İnsanlarla tanışmaktan, onlarla aynı ortama gelmekten haz etmiyorlar. Bence hackerlar çevresindeki insanlara da bir ve sıfır değerleri veriyor. Mesela bir insan onun için hayatına değerliyse o kişi hacker için bir demektir. Ama eğer arada bir görüşüyorsa, çok da gerekli bir insan değilse onun için sıfırdır. Bence hackerların çevresinde çok fazla insan istememesinin başlıca sebepleri var. Bunu da düşündüğümüzde bulabiliriz. Mesela yeni bir insanla tanışıyor ve hemen diyor ki kanka eski sevgilimin hesabını çalar mısın? Kanka şu kişiden haz etmiyorum, bunun hesabını kapatır mısın? Hesabım kapandı, hesabımı açar mısın gibi bitmek bilmeyen istekleri oluyor. Benim erkek arkadaşımın hacker olduğunu bilen çevrem de sürekli hesaplarına bir şey olduğunda erkek arkadaşımı suçluyorlar ve ben bunu erkek arkadaşıma ilettiğim zaman gerçekten hesaplarını kapatıyor. Ama sürekli sorduğunuz sorulardan biri de erkek arkadaşının yüzünü neden saklıyorsun? Neden maske takıyor? Neden kendini göstermiyor? Neden sevgilini göstermiyorsun gibi sorular soruyorsunuz. Aslında bunun üzerinde de birazcık düşünsek cevabını bulabiliriz. Arkadaşlar hackerları seven insanlar olduğu kadar sevmeyenler de var.
Hackerların düşmanları da olabiliyor ve onların düşmanları sizin normal düşmanlarınız gibi olmuyor. Onlar da kendilerini saklayan insanlar. Hackerlar birçok ünlünün ve aslında fenomenin hesaplarını koruyabiliyorlar veya tam tersine hesaplarını mahvedebiliyorlar. Ama aslında benim erkek arkadaşım ona para kazandırmayacak hiçbir şeyi boşu boşuna yapmaz. Mesela şu anda birçok TikTok fenomeninin, daha doğrusu mavi tikli olmayan TikTok fenomeninin hesapları kapanıyor ve herkes erkek arkadaşımın hacker olduğunu bildiği için erkek arkadaşımdan şüpheleniyorlar. Halbuki erkek arkadaşım bunlarla uğraşan birisi değil. Sizin internete veya bilgisayara bu denli ilginiz var mı? Yorumlara yazın. Veya hacker olmak ister miydiniz? Dışarıdan havalı gibi gözükse de aslında içinde çok fazla stres barındıran bir iş bence. Çünkü internet sürekli kendini geliştiren bir yer ve bir metot bulduğunuz zaman o metodu yıllarca kullanamıyorsunuz maalesef. Çünkü o metot tekrardan başka bir kişi tarafından bulunduğunda buga giriyor ve herkes kullanmaya başladığında o metot kaldırılıyor. Mesela normalde kızlar erkek arkadaşlarının telefonlarını karıştırmaya bayılır. Ama ben erkek arkadaşımın telefonunu bu zamana kadar sadece bir kez canlı yayında karıştırdım. Çünkü yanlışlıkla farklı bir siteye girerim ve onun kurduğu sistemleri çökertirim diye çok korkuyorum. Bir de bir şey fark ettim ki sadece erkek arkadaşım değil, birçok hacker telefon olarak iPhone'u, Apple'ı kullanmıyor. Bilgisayar olarak da Apple bilgisayar kullanmıyorlar. Erkek arkadaşım ve ben bazı özellikler açısından birbirimize tamamen zıtız. Mesela ben tamamen tanınan bir insanken Veysel tam aksine kendini gizlemeyi seven birisi. Birlikte dışarı çıktığımız zaman insanlar beni tanıyıp yanıma geliyorlar. Bense erkek arkadaşımı bazen kuzenim, bazen arkadaşım, bazense abim olarak tanıtıyorum. Bence hackerlar genel olarak zeki insanlar ve hayata farklı bir açıdan bakıyorlar. Bazen bilgisayar konusunda oldukça donanımlı olmak bile hacker olmak için yeterli olmayabiliyor. Çünkü sosyal mühendislik denilen farklı bir boyut da var. Bazen bir insanın hesabına girebilmek için o insan hakkında farklı farklı bilgiler edinmemiz gerekebiliyor. Zaten bu iş kolay bir iş olsaydı herkes hacker olurdu ve bundan dünyalarca para kazanılmazdı. Eğer siz bu tarz videolara meraklıysanız erkek arkadaşımla yakın zamanda bir soru cevap röportaj yapacağız. Bu konuyla alakalı merak ettiğiniz soruları bu videonun altına da yazabilirsiniz. Onları da video içerisinde erkek arkadaşıma sorabilirim. Videonun başından beri tablodaki çizimde bir sürü yeri tekrar değiştirip farklı şekillerde boyadım. Umarım erkek arkadaşım ve siz çizdiğim bu resmi beğenmişsinizdir. Hacker olmak isteyen ama henüz yeterli donanıma sahip olmayan insanlara Lamer adı veriliyor. Henüz daha hacklemenin ne demek olduğunu bile bilmediğim zamanlarda, Facebook kullandığım lise zamanlarımda bir erkek arkadaşımın hesabını çalmıştım. Üstelik kendisi de benim gibi bilgisayar okuyordu. Her hacker'ın farklı bir odaklandığı nokta olabilir. Bazıları sadece sosyal medya hackleme üzerine odaklanmıştır. Bazıları internete odaklanmıştır. Bazıları ise bankalarla uğraşıyordur. Ve hackleme bilginizi hangi tarafta kullandığınız sizi iyi veya kötü hacker yapabilir. Bunlara da beyaz ve siyah şapkalı hacker deniyor. Yavaş yavaş çizimimin sonuna gelirken emeğimin karşılığında Videomu beğenmenizi rica ediyorum. Her gün aynı videolarla karşınıza çıkmak yerine her gün yaptığım şeyle alakalı size bazen de bilgilendirici videolar çekmek istiyorum. Umarım sizin için bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Arkadaşlar resmi tamamladım. Ne düşünüyorsunuz resim hakkında? Yani profesyonel olmadı tabii ki. Mesela şu şapka kısmı birazcık daha aşağıda tutmam gerekiyor falan filan. Burnu da tam olmadı. Ama bilmiyorum yani. Bence şuradaki çizimden daha güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Benim yaptığım mı yoksa Veysel'e hediye gelen mi daha güzel olmuş? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.